Hatay'ın Arsuz ilçesi Harlısu mahallesinde yaralı bulunan karaca kurtarıldı. Sabah saatlerinde mahalle sakinlerinin bahçesine girmeye çalışan ve tel örgülere takılan karaca Serkan Uğraş tarafından tellerden kurtarılıp bahçe içine çekildi.
Sana şimdi iyi yapacaklar götür hadi.
Yaralanan hayvanın kurtarılması için mahalle sakinleri durumu hemen Milli Parklar ve Doğa Hayatını Koruma ekiplerine bildirdi.
Iyice bağırıyor bağırıyor.
Serkan Uğraş tel örgülere takılan ve yaralanan karacanın nasıl yakalandığını haber ekibimize anlattı.
Tellere sıkışmış şekilde kurtardık kendini şu an. Doğa koruma aradık, ekipler gelip alacaklar.
Bölgeye gelen ekipler yaralı karacayı alarak tedavisi yapılmak üzere merkeze götürdü.
Doğa korumaya teslim ediyoruz hayvanı.
Merkeze götürülen karacanın tedavi edildikten sonra tekrar doğaya bırakılacağı öğrenildi.
Evet, ekiplere teslim ettik şu anda.